Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber iPhone on altı Plus'ı kutusundan çıkartacağız ve seriyi tamamlıyoruz. Bu kanalda iPhone on altı Pro ve Pro Max'i kutusundan çıkarttık. Bu da serinin son telefonu. Türkiye'de başka bir kanal bunu yaptığımı bilmiyorum. Hele ki Apple'ın tüm ürünlerini kendi paramla gittim, aldım ve kutularından çıkartıyorum. Bu neden önemli? Çünkü deneyimlerimi sizlerle beraber paylaşıyorum. Apple ürünlerini sevdiğinizi biliyorum ve bu kanalda sizlere şeffaf bir şekilde görüşlerimi açıklıyorum arkadaşlar. Herhangi bir şekilde Apple'dan gelmiyor. Bundan dolayı da sizlerden destek rica ediyorum. Tek istediğim şey fikirlerinizi yorum olarak yazın. Bir de kanala abone olursanız çok sevinirim. Şimdi sizlerle beraber bu büyük canavarı kutusundan çıkartalım. Ha bu arada unutmadan açıklamalar kısmına da linkini bıraktım. Fiyatına bakmak isterseniz oraya gidebilirsiniz. Son olarak kendi kılıf markamı şu anda patentliyorum ve çalışmalara da başladık. Açıklamalar kısmında iPhone on altı Plus için benim kendi seçtiğim kılıfları görebilirsiniz. Tamamen ben seçiyorum. Ardından da sizlere kargoluyoruz. Güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz arkadaşlar. Gelin masaya gidelim. Kutu her zamankinden böyle bir ağır. Aldığınızda bir ağırlık hissediyorsunuz. Ben bu rengi çok sevdim. Gerçekten bayıldım. Keşke böyle Pro Max'e de benzer bir renk gelseydi. Ama Apple genelde Pro Max modellerine, Pro modellerine daha ciddi renkler veriyor. Arka tarafa baktığınızda burada E M'ler var. Ondan dolayı sakladım. Burada da iPhone on altı Plus bulunuyor. Üstte ve alt tarafta şu şekilde bir şıkırtınız var. Ardından üsttekini de çıkartıyorum. Eskiden böyle şeffaf şeyler vardı. Tüm kutuyu sarardı falan. Çok güzeldi. Böyle geldiğinde parlıyordu. Ben bunu hala sevemedim. Kutuyu şu şekilde çıkartacağım ve ilk olarak bizleri iPhone karşılıyor. Bu zamana kadar iPhone on altıyı, Pro'yu ve Pro Max modelini kutudan çıkarttım. Bir şey söyleyeceğim. Ben bayıldım. Bu tasarım hani böyle çok wow değiştirilmiş bir tasarım falan değil ama renkle iki tane kameranın şurasındaki şu mavilik benim gerçekten çok hoşuma gitti. on altıda ayrı beğenmiştim. on altı Plus'ta da ayrı beğenmiş olayım. Hemen şöyle telefonu alalım ve bir de kutuya bakalım. Eskiden kutuya daha uzun bakıyorduk. En azından bir sticker falan çıkıyordu. Ama artık arkadaşlar sticker da çıkmıyor. Buradaki telefonun içerisinden bir şarj kablosu çıkıyor ve gördüğünüz gibi başka bir şey yok. Peki bu şarj kablosundaki bir değişiklik ne? O da şu, artık kumaş bir kablomuz var. Bu ne işe yarıyor? Sizler biliyorsunuz o telefonu kullanırken, şarj ederken işte şuraları büküyorsunuz, ardından da ömründen azalıyor. Ama buradaki bu kumaş kablosu sayesinde herhangi bir şekilde ömrünü kısaltmamış olacağız. Rahat rahat uzun uzun kullanırız. Ben şimdi kutuyu şöyle kenara koyuyorum. Ardından da on altı Plus'ı şöyle açıyorum ve açma tuşuna da basıyorum. Şey hissiyatına bakacağım. Böyle nasıl elde. Yani hafif, çok boş da değil. Bak sesi de dinleyin. E güzel. Böyle bir boşluk bir tık var böyle, çok tok değil ama güzel Ercan, ben sevdim yani. Ekran büyüklüğümüz güzel. Artık Pro Max ile aynı büyüklükte değil. Geçtiğimiz yıl iPhone on beş Pro Max ile aynı büyüklüktelerdi. Ancak on altı Plus artık bu büyüklükte ve on altı Pro Max de bu büyüklükte arkadaşlar. Bundan dolayı da arada bir fark var. Bence bu fark çok bir şey değiştirdi mi? Bunu ayrı bir karşılaştırma videosunda konuşuruz. Hemen şöyle yukarı kaldırıyoruz. Buradan Türkçeyi seçiyoruz. Türkiye diyoruz ve buradaki klasik kurulum aşamalarını ben hızlı bir şekilde atlayacağım. Son yerlerde geliyorum. Buraya kadarki kısmı atladım. Artık sessiz moda geldik. Buraya kadarki kısmı atladım. Hani bana kızmayın. Video hızlansın istiyorum. Çünkü zaten buraya kadarki kısım iPhone on bir ile de aynı. Ancak artık iPhone on altı Plus bana denetim merkezinden sessiz moda aldığımı söylüyor. Çünkü buradaki telefon sol tarafta bir eylem butonuna sahip ve eylem butonunda sizler ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Aslında bu özellik sadece on beş Pro ve Pro Max'te vardı. Ben bekliyordum ki hani bu yılda on altı Pro ve on altı Pro Max'e verir ama Apple bir show yaptı ve bu uygun fiyatlı modelleri de verdi. Uygun fiyatlı deyince bana kızmayın çünkü Pro Max'e göre uygun fiyatlı. Aslında onu kastediyorum. Sürdür diyorum ve sol taraftaki tuşun nasıl kullanıldığını bana gösteriyor. Ben buradaki animasyonu ilk gördüğümde çok şaşırdım çünkü bir Android animasyonu. Dedim ki Apple artık arayüz konusunda Androidleşiyor mu diye böyle bir düşündüm. Sizler de yorumlarda lütfen fikirlerinizi yazın. Özelleştir diyorum. Bakın sol taraftaki tuşa bastığında sessiz mod olabiliyor. Kamerayı açabiliyorum, flaşı açabiliyorum, sesli notları açabiliyorum. İşin en güzeli de kestirmeleri açıyorum. Mesela benim kestirmelerimde arabanın klimayı açması için açık bu. Neden? Sol taraftaki tuşa böyle hani hiçbir kilidi açmadan, ekrana bakmadan uzun süre tıkladığımda evden çıkarken arabaya gidiyorum. Araba ısınmış oluyor ya da soğumuş oluyor. Bu güzel bir detay. Ben şimdi denemek için kamerada bırakacağım ve sürdürüyorum. Artık iPhone on altı Plus'ta kamera denetimi var. Ben kamera denetim tuşunu yine aslında Pro ve Pro Max modellerinde beklerdim. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Buradaki telefon yetmiş üç bin T L ve eğer bu kamera denetimi ya da bana yan taraftaki o eylem butonunu vermemiş olsaydı ben şunu sorardım. Ey Apple, sen bana ne yenilik verdin? Aslında yetmiş üç bin T L sizin aldığınız yenilik buradaki telefonun içerisindeki işlemcinin daha güçlü olması, sağ tarafta bir tuş, sol tarafta bir tuş ve onun dışında kamera tarafındaki ince geliştirmeler. Ondan da bahsedeceğim. Sürdür diyorum. Bana bunu uzun uzun anlatmıyor. Yan tarafa basarsam böyle olur diyor. Tekrar sürdür diyorum ve bitiyor. Aslında bu eleştiriye çok açık bir konu. Çünkü buradaki telefonun kamera denetim butonunu kullanırken ciddi manada zorlandım. Şu anda Siri'yi ayarlamak istemiyorum. Sizler on altı Plus aldığınızda bazı ülkelerde uydu ile acil S O S diyor. Bunu bana söylüyor ama Türkiye'de olmadığını söylemiyor arkadaşlar. Türkiye'de bunu kullanamıyorsunuz. Trafik kazası algılama aslında önemli bir özellik. Benim amcamın da başına geldi. Arabayla beraber bir kaza gerçekleştiriyor. Şükür çok büyük bir olay değil. Hemen telefon böyle diyor ki ben yüz on ikiyi arayayım mı? Ve amcam eğer bir tepki vermeseydi yüz on ikiyi arayacaktı. Tepki vermemesi zaten kötü bir sonuç manasına geliyor. Acil durumlar içinde S O S butonuna basınız diyor. iPhone'a hoş geldiniz diyor. on altı Plus'ın şu anda içerisindeyiz. Sizinle beraber ilk olarak denemek istediğim bir şey var. O da yeni kamera modları. Şimdi kameraya geliyorum. Ardından da uygulamayı kullanırken izin ver diyorum. Klasik modları, bu fotoğrafik stilleri daha sonra ayarlayacağım. Fotoğrafik stiller siz fotoğraf çekerken böyle renk tonlarını otomatik ayarlıyor. Çok önceden gelen bir özellikle şu anda bizi ilgilendirmiyor. Bu telefonun arkasında dört farklı kamera var. Buradaki kameralara baktığınızda ama iki diyeceksiniz, aslında değil. Bakın ana kameramızı görüyorsunuz. Bu ana kameramız kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde. Yani eğer isterseniz çok yüksek çözünürlükte fotoğraf çekebiliyor. Tabii ki bunu ilk önce ayarlardan ayarlamanız lazım. Ayarlara giriyorsunuz. Bunu kesinlikle iPhone aldığınızda yapın. Hemen alt tarafa geldikten sonra kamera diyorsunuz. Buradaki video kaydını gelip dört K altmış yapın.
H D R'ı kapatın ki uygulamalarda sıkıntı yapmasın, özellikle Premiere gibi. Buradaki biçimlere gelin. En uyumluyu seçin. Fotoğraf modunu da yirmi dört ve on ikiden yirmi dört ayarlayabilirsiniz. kırk sekizi nereden ayarlıyoruz Furkan derseniz de ben size hemen şuradan göstereyim. Biçimler diyorsunuz, çözünürlük denetimini açıyorsunuz. Bakın tekrar kameraya girdiğimde artık burada maksimumu görebiliyorsunuz. Artık kırk sekiz megapiksel çözünürlüğünde fotoğraflar çekecek. Peki ana kameradaki diğer şey nerede? Burada iki x zoom yaptığınızda hemen kırk sekiz megapikseli çekseniz bile on ikiye düşürüyor ve bu fotoğrafı çekerken sizin kırk sekiz megapiksel çekmenize izin vermiyor. Aslında o çözünürlükten faydalanarak zoom yapmış oluyor. Peki diğer kameralar nerede? Hemen alttaki kameraya geliyorum. Geniş açılı kameraya geliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi kocaman bir kameramız var. Peki şimdi size bir şov daha yapayım. Hemen ana kameraya geliyorum. Şu kaseti alıyorum. Bakın yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum, yaklaştırıyorum. Her şey ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi makro fotoğraflar çekebiliyor. Eskiden bu uygun fiyatlı telefonlarda, yani Pro olmayan telefonlarda bu özellik yokken artık on altı ve on altı Plus ana kamerada makro fotoğraflar çekiyor. Bazen çok sinir bozucu oluyor. Yani elinizi çekeceksiniz, hemen makroyu açıyor. O zaman da şuradan kapatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Telefonun bu geniş açılı kamerasını, yani makroya çevirmelerini anlattılar ama onun dışında böyle çok detay vermediler. Yani yüzde elli oranında daha fazla ışık alıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz gibi detaylar yok. Ama size şunu söylemek istiyorum. Sizler buradaki telefonla diyelim ki bir video çekiyorsunuz ve konuşmaya başlıyorsunuz. Sizler konuşmanızı gerçekleştirdikten sonra buradaki ortam gürültülü olabilir, yankılı olabilir. Hiç fark etmez, durduruyorsunuz. Daha sonra buraya gelin, ardından da hemen buraya tıklayın ve ses mixi deyin. Kadraj sesi kameranın karşısındayken diğer insanların sesinin mikrofona gelmemesini sağlıyor. Stüdyo direkt olarak sizin sesinize odaklanıyor ve yaka mikrofonunuz varmış gibi hareket ediyor. Sinematikte sinematik bir tepki koyuyormuş. Her yerden sesleri alıp en öne koyuyormuş ekranın. Apple'ın açıklaması bu. Ben tam böyle size anlatacak bir farkını henüz göremedim. Peki bu işinize yarar mı? Bu telefondaki dört mikrofonu kullanarak diyelim ki kapalı çarşıya gittiniz, bir reels çekecektiniz. Mesela ben dün e, Hepsiburada'nın davetlisi olarak Adana Teknofest'teydim ve Adana Teknofest'te çok gürültü vardı. Hemen kadraj özelliğini kullanarak sesi değiştirdim ve etraftaki gürültülerden kurtulmuş oldum. Yani aslında baktığınızda çok faydalı bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Ama buradaki özellik yapay zeka gibi çalışıyor. Yani sizler aslında gürültülü bir ortamdaki sesi yapay zekaya atıp kurtarabilecekken telefonun içerisine işlemiş oluyorsunuz. Bir saniye ya. Yapay zeka yok mu bu telefonda? Hani böyle bir yerlere gitsem, bir şeyler yok etsem. Yok. Yani yok. Yani Apple iki bin yirmi beş yılında bile Türkçe dili desteklemeyeceğini söylüyor. iki bin yirmi altıyı bilmiyoruz çünkü listeler açıklanmadı. Yok. Hani alıyorsunuz, yok. Peki bu telefon nasıl bir telefon? Arkadaşlar ekranımız büyük, bataryamız büyük, telefon oldukça şık. Ekran altmış hertz. Ya bir telefonun altmış hertz olması neyi değiştirir? Bakın size bir şey söyleyeceğim. Telefonun altmış hertz olması demek sizler bu şekilde ekranı kaydırırken daha yavaş bir ekran görüyorsunuz aslında. Bunu şu an anlamıyorsunuz ama ne zaman ki yüz yirmi hertzlik bir ekran kullanmaya başlarsanız altmışa geldiğinizde Bu ne kadar fark etti diyorsunuz ama şöyle bir şey var. Bunu önce yüz yirmide kullanmanız lazım ki anlayabilirsiniz. Hep altmış kullandıysanız fark etmez. Bana bunu niye söylüyorsun dediğinizde size şöyle bir şey söyleyeyim. Bugün dokuz bin liraya da on bin liraya da bazı Android telefonları alsanız yüz yirmi hertz ekran yenileme hızıyla geliyor. Yani ekran ciddi manada yüksek bir yenileme hızına sahip. Tabii ki telefona bu şekilde bakmamak lazım. Yani on bin liralık telefonla bu telefonu aynı kefeye koyamam. Ancak şunu söylemem gerekiyor. Buradaki telefona yetmiş beş bin T L vermek bence biraz yüksek bir rakam. Eskiden altmış altmış beş bin T L idi ve ben şunu söylüyorum. Plus model çok mantıklı. Çünkü iPhone on beş Plus'ın bataryası bir iPhone'daki en iyi bataryaya sahipti. Bu yıl onu on altı Pro Max'e verdi. E bakıyorsunuz e, büyük ekran, hani bilemiyorum yani ekranınız bu kadar şeyken yetmiş beş bin lira kim bilir hangi telefonları alabiliriz diye düşünüyor. Ama size şunu söyleyeceğim. Karşılaştırmalar ve incelemeler gerçekleştireceğiz. Ondan sonra size bu telefonun uygun olup olmadığını anlayacağız. Hemen karar vermemiz gerekiyor. Hemen şu kamera denetim tuşuna da bir bakalım. Şöyle bir dokunmayla olmuyor. Basmanız gerekiyor. Bastıktan sonra kamerayı açıyor. Şöyle dokunmalar falan işe yaramıyor. Bir kere tıklıyorsunuz ve görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kullanabiliyorsunuz. Çift tıkladıktan sonra buradan farklı menülere geçebiliyorsunuz. Mesela biraz önceki o ince ayarı bu sefer böyle böyle yapmama izin veriyor. Çift tıklıyorsunuz. Stiller, ton, bunların ayarlamalarını yapabiliyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. Telefonu şu şekilde yan çevirdiğinizde telefon büyük olduğu için elinizi şuraya tam yerleştiremiyorsunuz. Şöyle yapsanız bu sefer mikrofonları kapatıyorsunuz. Bu tuşun kesinlikle burada olması lazımdı. Bak iPhone on altıda çok rahat. on altı Pro'da bile rahat değil ama iPhone on altıda rahattı. Şimdi bu tuş burada olunca bakın şimdi çift tıklıyorum. Çift tıklıyorum. Bak. Görüyor musun? Yani hani dokunmadığım falan düşünmenize imkan yok. İşte bastırıyorum, menüye girdi. Buradaki kullanma gerçekten zor. Diyelim ki video çekeceksiniz. Basıyorsunuz, video çekmeye başlıyor. Çok güzel. Diyorsunuz ki otuz saniye geçiyor, kırk saniye geçiyor ya da videoyu şöyle bir kontrol edeyim diyorsunuz. Hayır, bırakırsanız gider. Yani bu tuşu alışmak için iPhone on altı Pro Max'e geçtim. üç aydır Fold altı kullanıyordum Android telefon ama alışamadım. Yani buradaki e, inceleme videosunda çok şey konuşacağız anladığım kadarıyla. Onun dışında anlatabileceğim böyle çok dikkatinizi çeken bir özellik olabilir mi? Şimdi son olarak şu eylem butonunu da göstereyim. Yan taraftaki tuşa basıyorum ve basılı tutun diyor. Tekrar basıyorum. Burada beni böyle uyarması iyi oluyor. Hani uzun süre basman lazım diye. Çünkü bazen sesi arttıracakken ona da basıyorum. Alışkanlık meselesi. iki, bir, sıfır, beş bu şekilde hızlıca işini hallediyorsunuz. Şimdi yavaş yavaş videoyu kapatalım. Buradaki telefonun yetmiş üç bin liralık, yetmiş beş bin liralık fiyatı pahalı. Bu telefonu ben geçen yıl savundum. Çünkü fiyat iyiydi. Ekran altmış hertz ama sizler ömürlük bir telefon alıyorsunuz. Yani bir telefon için bahsediyorum tabii ki.
İyi diyordum. Ancak yetmiş üç bin lira artık alım gücünün de düşmesiyle beraber gerçekten zorlamaya başladı. Bundan dolayı çok düşündürüyor beni. iPhone on altının fiyatı yine tamam altmış beş bin lira. Yine böyle bir düşünüyorum ama telefon çok güzel. Eğer maddi durumunuz çok rahat değilse kesinlikle bir iPhone almam gerekiyor demiyorsanız bence bu telefon sizlik değil. Ama dediğim gibi incelemeye vakit kalması gerekiyor. Sizlere bahsetmiş olduğum kılıflara bakmak isterseniz açıklama kısmındaki linke gidebilirsiniz. Aynı zamanda telefonu satın alacaksınız ya da fiyatına da bakacaksınız. Yine açıklama kısmına kolay da olsun diye hepsi burada linki bırakacağım. Hepsi burada bir süre sonra büyük ihtimalle Apple'dan daha uygun fiyatlı satmaya başlayacak. Benim de güvendiğim bir yer olduğu için ki telefonu da zaten oradan satın aldım. Sizlere tavsiye ediyorum. Benden şimdi bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.